Sevgili seyirciler, hatırlanmak onları mutlu etti. Yılın bir günü de olsa onlar için özel bir gün olması ve bu özel günde programlar düzenlenmesi, İl yöneticileriyle bu programlarda birlikte olmak onlara engellerini unutturdu. Yüreklerindeki mutluluk gözlerinde tebessüme neden oldu.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Sultan Sarayı'nda düzenlenen programda engelliler ve il yöneticileri
Yazlanır, aynalarda yazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar.
el ele tutuşup halaylar çekti ve gönüllerince eğlendiler. Programa katılan Vali Muammer Erol, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Feyzi Bingöl, Emniyet Müdürü Fahrettin Coşkun, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ, Profesör Doktor Yasemin Açık, medya temsilcileri, sivil toplum örgütü başkanları, Engelli Derneği üyeleri ve aileler sohbet edip eğlendiler. Gecenin açılış konuşmasını tüm engelli derneklerini temsilen Şizofreni Derneği Başkanı Doktor Ömer Deniz yaptı. Deniz konuşmasına engellilere yönelik 2010 yılında yapılan organizasyonları sıralayarak başladı.
Hayırlı bir sene oldu. Neler yaptık? 3 kampta güzel etkinlik yaptık. 80 engellimiz ve ailesi Karayolları kampında 10 gün kamp yaptı. Diyarbakır'dan gazetelerden duyanlar bizi aradılar, biz de kamp yapmak istiyoruz diye. Biz dedik ki biz şimdilik Elazığ'dakilerle ancak bunu yapabiliyoruz. Karayolları Bölge Müdürümüze de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi aramızda yok, Ankara il dışında. Yine sosyal hizmetlerin il müdürümüzün misafiri olarak rehabilitasyon kampında. Sayın Emniyet Müdürümüz bizi polis kampına misafir etti. Efendim 3 iftara katıldık. Paşa Konağı'nda Sayın Valimizin davetiyle oraya gittik. Pertek Termal'e gittik. Feribota binip bazı engelleri daha aştık. Yine Hanedan'da güzel bir iftarda buluştuk hep beraber. Ve artık bu toplumda 8,5 milyon engellinin var olduğunu hepimiz görür olduk. Geçen bir televizyon programında 1 milyon görme engelliden bahsediyordu. İnsana çok uçuk geliyor bu rakamlar. Ama tabii biz görmek istemediğimiz zaman, görmediğimiz zaman onlara yok sayıyoruz.
2010 yılının engelli dernekleri için çok bereketli ve aktif geçtiğini ifade eden Deniz, engellilerin eksikliklerini sıraladı.
Ne yazık ki hala Elazığ'da özellikle tekerlekli sandalyeye mahkum olan kardeşlerimizin transferini sağlamak için henüz bir araca kavuşamadık. Ümit ediyorum ki 2011 senesinde buna da kavuşmuş oluruz.
Yine özellikle görme engelli kardeşlerimiz ve tekerlekli sandalye kullananların en büyük yakınması kaldırım sorunu. Bunu hep dile getiriyoruz. Tabii insan aştığı engelleri çok dile getirmek istemiyor ama hani çözülmeyenleri daha çok dile getirmek istiyor. Bu nedenle engelli kardeşlerimizin bu konuda beklentileri var. Ümit ediyoruz ki 2011 yılında bu sorunları çözme konusunda da önemli bir mesafe kat etmek ederiz.
Gecede Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a verdiği desteklerden ötürü Altı Nokta Körler Derneği Başkanı Refik Temiz tarafından bir plaket verildi. Plaketini alan Açık, her zaman engellilere destek olunması gerektiğini ve her sağlıklı bireyin bir engelli adayı olduğunun unutulmaması gerektiğini söyledi.
Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Bu anlamda bugün de inşallah Dünya Engelliler Günü'nde bizleri de konuk ettiğiniz için tüm camialar adına hepimizden sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Dünya Engelliler Günü'nü kutladığımız bugün burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu oldum ben. Engelli kardeşlerimizin hayatın tüm aşamalarına, örneğin sosyal yaşama, kültürel yaşama, siyasal, ekonomik yaşama mutlaka katılmalılar ve yer almalılar diye düşünüyorum. Kendi önümüze yeni engeller oluşturmamalıyız ve engelleri aşmak için de mutlaka çok çaba harcamalıyız. Aslında hepimizin engelleri var. Bu engeller fiziksel olmasa da işte düşünsel olabiliyor, sosyal engellerimiz oluyor. Önemli olan duygularımızın, düşüncelerimizin, sevgimizin, insanlara bakış açımızın, olaylar karşısında dik duruşumuzun engelli olmaması diye düşünüyorum. Ve her birimiz de gelecekte bir engelli olma potansiyeline sahibiz. Ben bu geceyi burada birlikte geçirdiğimiz için Sayın Doktor Ömer Deniz'e bu birlikteliği oluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Gecede bir konuşma yapan Elazığ Valisi Muammer Erol da engellilerin bu şehirde yalnız olmadıklarını söyledi.
Gültekin bitirirken bir yalnızlık şarkısı söyler sazım diye bitirdi. Onun sazı yalnızlık şarkısı da söyleye dursun. Ama Elazığ'da inşallah özürlüler hiçbir zaman bu şarkı bizim şarkımız demeyecekler. Öyle mi? Bu şarkı Gültekin'in yalnızlığını ve başka yalnız kalan sevgilileri ifade ede dursun. Ama engelli kardeşlerimiz inşallah Elazığ'ımızda bu kadar hamiyetperver, geniş gönüllü insanlarımız varken ve hamdolsun devletimizin imkanları bu kadar engelli kardeşlerimiz için seferber edilmişken ve bizim gibi yetkililere de sonuna kadar Gidebilirsiniz talimatı verilmiş, kapısı aralanmışken inşallah engellilerimiz yalnız kalmayacaklar. Engelli kardeşlerimizin, her yaştaki kardeşimizin gözlerindeki ifadelerden bize şunu söylediklerini algılıyorum ve oradan da kendimize epeyce görev, sorumluluk ve ders çıkarmaya çalışıyorum.
Konuşmaların ardından il yöneticileri ve engelliler birlikte oynayıp gönüllerince eğlendiler.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü engelli vakıfların da katılımıyla Sultan Sarayı'nda bir akşam yemeği verildi. Akşam yemeğine Elazığ'daki protokol ve engelliler katıldı. Burada düzenlenen akşam yemeğinde hem protokol hem engelliler gönüllerince eğleniyorlar.
Basarım gülüm senden başka, canım senden. Yolla, yolla, Allah Allah. Haydi yolla, İstanbul'a yolla, yolla.